Cebrail aleyhisselam geldi Adem aleyhisselama. Sana 3 hediyeden birini seç diyorum. Akıl, ilim, haya. Adem aleyhisselam hangisini seçti arkadaşlar? Hayayı, akıllı seçti. Çünkü akıl olmadan haya ve ilimden bahsedemez. Haya ve ilimden üstündür akıl. Savaştayız, elimiz bacağımız koptu. Yine o namazı kılmak zorundasın. Bak aklın yerinde. İlme ve haya diyor ki siz gidebilirsiniz. İlim ve haya diyor ki hayır. Bizler ruh aleminde akılla beraberdik. Hiç birbirimizden ayrılmadık. Cesetler aleminde şimdi Adem cesedi geldi. Artık cesetler aleminde de geldik. Orada ayrılmadık. Burada hiç ayrılmayız. Biz birbirimizi bırakmayız dedi. Ne kim dedi? Haya ve ilim. Deyince Cebrail Aleyhisselam diyor ki o zaman ait olduğunuz yere gidin. Akıl dimaya diyor. Dimaya geliyor yani dimak. Akıl dimağa geliyor, beyne yani giriyor ve ilim de kalbe giriyor. İlmin mekanı neresi arkadaşlar? Kalp. Haya gözlere geliyor ve gözlerin içine oturuyor. Haya, ahlak, korunma, sakınma duygusu gözlerden başlar. Yani haya nereden başlıyor? Gözlerden. Örtünme ayeti önce erkeğe iniyor. Bakın, bütün Müslüman erkekler bilir ki örtünmek kadınlara mahsus. Yani kadınlara has bir şey. Hayır, hayır. Sadece kadınlara has bir şey değil. Başörtülerinin yakalarının üzerine örtecek, elbiselerini de vücut hatlarını belli etmeyecek şekilde. Yani vücut hattını teşhis edici, belli edici şeyler giymemektir mesela. Bu ayetten bir önceki ayette diyor ki arkadaşlar, Allah Müslüman erkeklere Resulüm söyle gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar ve ayıp bölgelerini zinadan korusunlar diyerek ilk örtünme ayetini erkeklere farz kılıyor.